Arkadaşlar 22 Nisan Pazartesi saat 10.24 itibariyle bu canlı yayınıma başlıyorum. Herhangi bir duyuru yapmadım. Yani ne TradingView'dan ne de X'ten herhangi bir duyuru yapmadım. Ancak yayını geri yükleyeceğim için kanala sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Oradan izlenebilir. Borsa gap'li bir açılış yaptı arkadaşlar. Buyurun. Şu an itibariyle 1.34 artıda seyrediyor. Şuradaki gap'i biliyorsunuz, ben daima dairelerle işaretliyordum. Yine öyle yapıyorum. Buyurun, nur topu gibi bir gap oldu. Buy and Sell Signal stratejimize göre sinyal 4'teyiz arkadaşlar. Çimentoya zam gelmişti hafta sonu. Onun etkisiyle olduğunu düşünüyorum ben. Çimentolar hareketli bugün. Ancak XU'ya dair şu özellikle söylemem gerekir ki şurada görmüş olduğunuz 1, 2, 3 yeri değen şu kamamızın üst çizgisinin üzerine çıktık arkadaşlar. Bu gibi kapatır kapatmazdım bilemiyorum ancak şu şekilde yakınlaştıracak olursam bu arada 1.37 artıya gitti. Burada sağ en üst, bakın burada arkadaşlar xu100 canlı olarak takip edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz kamanın üst çizgisinin üzerindeyiz. Güzel mi? Çok güzel. Daha önce yapmış olduğumuz zirve var. 9846. 9846 bizi tutacak mı, tutmayacak mı? Bakacağız, takip edeceğiz. Türk Hava Yolları 2.31 artıda şu dakika itibariyle.
Türk Hava Yolları gap'li bir açılış yaptı. Buyurun, onda da bir kamayı takip ediyorduk biz. Yani şu büyük kamadan bahsediyorum. Hatta iki var görüyorsunuz. O kamanın üzerindeyiz. Benim daima belirtmiş olduğum 310 Fibo %161 bakın. 311 rakamı arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda takip ettiğim tek rakam bu benim. Şu kamanın üstüne de fiyat etiketini yapıştırayım. Yani 304.50 311 arasına sıkışacak mı, sıkışmayacak mı? Bu ne yöne kırılacak? Türk Hava Yolları'nda bunu takip edeceğim ben bundan sonra. Borsamızda 1.33'e geldi. AG Hol eksideymiş. Hemen onu açayım. AG Hol'de bugün takip edeceğim tek rakam arkadaşlar 308.50. Başka bir rakam bakmayı düşünmüyorum. Şurada görmüş olduğunuz regresyon trendini buyurun şu şekilde uzatacak olursam regresyon trendinin ortası 294.50 tekabül ediyor. 294.50 ile 308.50 arasında AG Hol'ü takip edeceğim ben. Buraya gelelim. Sigara birikim hissemiz. Birazdan onun da raporunu vereceğim size. Sigara birikim paramız, yani sigara bir parasıyla yaptığımız yatırım gitgide artmaya başladı. Güzel. Buyurun, Sasa'da böyle bir oluşum içinde. Dün akşamki canlı videoda onu kanala verdim zaten, yayına bakabilirsiniz. Orada da incelemiştim ben Sasa'yı. Şu rakamlar, yani bu alttaki destek 38.58'de, 42.90'da, 48.44'te, üstteki şu sarı düşenlerin kırılma noktaları. Bu bağlamda takip edebiliriz Sasa'yı. Şu sigara parasına bir bakalım. Buyurun arkadaşlar, 9 Mart'ta sigarayı bıraktık ve bu sigara parasıyla tabii ki arada ara ödemelerde yapmak suretiyle Sasa hissesi alıyor. Hedefimiz 3 yılda araba ya da güzel bir motor almak. Bugün itibariyle bakın 199 lota ulaştı ve 7952 lira paramız oldu. Ama ben size aynı zamanda pazartesi günleri banka ekstresini de gösteriyordum. Orayı göstereyim hemen ben size.
Buyurun arkadaşlar. 199 lot Sasa hissemiz var. Maliyet 40.16 olmuş bugün itibariyle ve 7952 lira para biriktirmiş olduk Sasa hissemizde. Projemiz gayet güzel devam ediyor. Hadi hayırlısı bakalım. Borsa biraz düştü. 1.16 artıya gelmiş. Aygaz'a bakalım şu yukarıdan 0.84 artıda ediyor. Aygaz çanak tamamlama rakamı 163.60 arkadaşlar. Onun üzerinde hareketine devam ediyor. Aygaz'ın bundan sonraki hedefi 194.80 olacaktır. Hocam bir tane buraya regresyon atalım. Bu regresyonda da takip edelim diyecek olursanız şöyle bir şey yapabilirim mesela. Buyurun. Şu atmış olduğum regresyonu da mükemmel bir şekilde bugün yukarı kırdığını görüyoruz arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi Aygaz'ın hedefi 194.80'dir. Bu Enery bizim şey hisselerimizden birisi değil. Finansal özgürlük yolunda 100 hisse proje hisselerimizden birisi değil. Sabahleyin bir kımıltı vardı bu hissede. Onu takip ediyorum. Yani şöyle bir üçgen oluşum var. Geçen gün bunu bir dostum, takipçim sormuştu. O zaman dikkatimi çekti. Şöyle bakayım, yakın takip alayım bu hisseyi dedim. Şöyle bir üçgen içerisinde hareket ediyor. Ve buraya bir tane daha ben çizgi çizmek zorunda kaldım. Çünkü dipler farkında mısınız? Yukarı gitmeye başlamış arkadaşlar. Bunu saatlikle takip ediyorum tabii ki.
Şu an ekran paylaşımı var mı? Arkadaşlar şu an TradingView ekranı görebiliyor musunuz? Hı? Tamam, gelmiş ekran, sıkıntı yok. Saatli aldım, bakın bu şekilde Enery'yi takip ediyorum ben üçgen içerisinde, ancak üçgeni biraz daha daralttı. Niye daralttı? Şöyle bakın dipler gitgide oluşmaya başladı. Bu çizgiyi de ben çizmek zorunda kaldım açıkçası. Bu bağlamda takip ediyorum. Karsan tavan oldu. Son durum ne yapmalı? Fatma şu an geldi TradingView, doğru mu? Karsan'ı akşam incelemiştim. Yine akşam olan hisselerden birisiydi. Güzel demiştim Karsan'ı. Bakayım tavan olmuş. Buyurun. Dün grafiği beğendi. Dün yaptığım yayında yine beğendiğim hisselerden birisiydi Karsan. Güzel, yani elinde olanlar için tuta devam. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. 12.24 bakın sıra gereken 12.24, zaten 12.12'ye gelmiş ve tavan olmuş. Bir dirence geldi yani. Burayı geçecek olursa 13.42 hedefine doğru yol alacaktır. Gayet güzel, harika bir tavan hareketi. Bakın burada bir tane gap'imiz var bizim. Şöyle yapayım ben. Bir tane gap'imiz oldu. Buyurun, iki tane burada vur topu gibi gap'imiz olmuş oldu. Kapatmak isteyebilir mi, istemeyebilir mi? Bunun tamamıyla arkadaşlar hissenin toparlanmış olup olmadığıyla alakası var. Hisse toparlandıysa yoluna devam etme ihtimali yüksektir ki. Veya silkelemesi gereken insanlar varsa da Fatma şu an geldi mi trading? Evet, trading var, sıkıntı yok ekranda arkadaşlar. Kendi ekranlarınıza bakabilirsiniz sıkıntı varsa. Karsan dediğim gibi üstte 12.24 bu kez bize destek olması için kalan rakam 11.32 arkadaşlar. Karsan sahipleri bu şekilde takip edebilirler. Borsamızda 1.15 olmuş şu dakika itibariyle. Vesbe alalım. Yukarıdan gidiyorum arkadaşlar. Vesbe şurada bir gap vardı. Yani tam da almadı gap ama bir gap alma hareketi yaptı diyebilirim açıkçası. Yukarıya dönüş 1.19 artı da iyi, güzel, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Hareketine devam ediyor. Şuradaki regresyonu yukarı kırdıktan sonra güzel bir harekete devam ediyor. Space'te herhangi bir sıkıntı yok. Afyon dedim ya bugün çimentolar hareketli diye. Afyon'da hareketli. 15-10'a takıldı arkadaşlar. Fibo %60'a denk geliyor orası. 15-10'u geçecek olursa 6.40'lara doğru bir hedef söz konusu olacaktır. Afyon hissesinde bu bağlamda takip edebilirsiniz. Alt 14-17 bakın. Fibo %50'ye tekabül ediyor. 14-17'yi altta takip edebilirsiniz Afyon hissesinde. Anadolu Efes 3.38 artı yap. Sıradaki hedef 184.60. Buyurun Anadolu Efes'in 184.60 hedefi takip edeceğiz. Bu da ucuz hisselerden birisi. Aşağıda bundan sonra bize destek olacak rakam 159.40 olacak arkadaşlar. M-Park'ta sabah güncellemeleri vardı. Yani yatırım yanılmıyorsam bir rapor geldi. Güncellemesi yapmışlar ama bakamadım. Daha sonra bakarım. Ama M-Park'ta sevdiğimiz hisselerden birisiydi. 207.40 önünde kaldığı sürece M-Park sahiplerinin panik yapması gereken hiçbir durum olduğunu düşünüyorum ben. Buradaki regresyonu da bu şekilde uzattığımda takip için bizim için gayet iyi olacaktır, makul olacaktır. Şöyle takip ettiğim bir gap vardı. Onun için çizdim o ak çizgiyi. Kaldırdım.
Mogan %3 olmuş arkadaşlar. Buyurun. Düşenle boğuşuyor. Ve düşen üzerine çıkmış bakın. 17.29'ları görmüş. 17.08'e geri gelmiş. Burayı kıracak olursa eğer sırada kırması gereken bakın 2 bir düşen çizgisi var. O vakitte hemen hemen şu noktaya 18'lere doğru alacaktır Mogan. Onu söyleyebilirim. Tekrar söylüyorum. 17.20'nin üzerine atacak olursa 18.40'ları kısa zamanda zorlama ihtimali var mı Mogan'ın? Evet var arkadaşlar. Bobet %4 artıda, çimento bugün iyi demiş. Çimentoya gelen zamla düşen regresyon trendi, bakın şu regresyon trendini yukarı kırmış durumda. Bobet'ten sonra 36.20 altına geldiği sürece hiçbir sıkıntı olmayıp hedefi 38.98'dir arkadaşlar. Bu iki rakamı bence takip etmeniz yeterli ancak 36.20'nin kesinlikle güzel bir destek olacağını düşünüyorum ben bundan sonra Bobet hissesinde. Ay 1.24 1.18 artıda seyrediyor. Enka ile ilgili tek rakam vereceğim. Bunun 36.42 üzerinde güzeldir. 36.42 altında boğuşmalara devam ettir. Başka takip edeceğimiz bir rakam olduğunu düşünmüyorum ben Enkai'de. Galatasaray %7 yapmış arkadaşlar. Ondan sonra Galatasaray 9.58 üzerinde kısa sürece ki orası çanak tanıma 9.58 üzerinde kaldığı sürece Galatasaray'da hedef 10.96 yani 11 lira. Bir sonraki hedefte 10.89 olacaktır arkadaşlar. Turkcell'e bakayım bir de. Turkcell 3.33 artıda seyrediyor. Bunun da takip edilmesi gereken rakamı 30, özür dilerim 8 arkadaş. Şu an %3 artıda 79.15 fiyat hareketinde Turkcell ve 78 üzerinde kaldığı sürece Turkcell'de hiçbir sıkıntı görünmüyor. Regresyonu da bu kadar uzattım. Şu an bu regresyonun tepesi 79.85. Orayı vurup kırıp geçer mi yoksa oraya takılır mı? Bunu takip edebilirsiniz. Arzu eder. Akçansa %3.67 artı düşen regresyon trendini, yani bunu takip ediyorum ben. Şu an itibariyle gap'li bir şekilde yukarı kırmış durumda, yakınlaştırıyorum bakın.
Günlükte topu gibi bir ipimiz oldu arkadaşlar. Gap'i kapatıp kapatmayacağını bilmiyoruz. Regresyonu buraya yani bugüne kadar uzatacak olursam da bugün takip etmeniz gereken sizin için en önemli rakam Akçansa'da buyurun 143.70 arkadaşlar. 143.70 üzeri güzel Akçansa, 143.70 altında debelenmelerine devam edecektir. Başka da söylenecek bir şey yok diye düşünüyorum ben Akçansa hissesi. Kaç dakika olmuş yayın? Bir bakayım şöyle. 19 dakika olmuş. Tukaş ve Eplas. Dünkü canlı yayında Fatma Tukaş'ı yorumlamıştım. Şimdi bakayım istersen ya. 1.78 artı seyrediyor Tukaş. Tukaş'la edeceğimiz tek şey bilançosu. Eğer güzel bir bilanço getirecek olursa Tukaş tadından yenmez, onu söyleyeyim. Hocam grafik nasıl diyecek olursanız bakın şurada temel çizgimizin yani bir tanesi var. Orada kalkış sergileyen bir hisse durumunda bak noktaya dokunuyor. Yani dipten kalkış sergileyen bir hisse konumunda. Şu an grafik kesinlikle çok güzel, mükemmel diyebilirim ben. Sırada 9.15 hedefi var bakın. 9.15 gidecek mi gitmeyecek mi? Şu an 8.56, 8.50'de bunu takip edeceğiz. Ancak Tukaş aynı zamanda bakın buranın zirvesi 8.33. 8.33'te önemli olacaktır. Al bunu yukarıda da 9.15'i istersen takip edebilirsin. E-Plus benim hiç takip ettiğim de değil. Bu yıllar önce birilerine batırmış olan hisse diye hatırlıyorum ben. Kâr artırması lazım. O zaman 7 pahalı demişim ben. Bakın. Kârını artırması lazım. Yani temel analizi boş verin derseniz burada bakın dipler hep yukarıda oluşmaya başlamış farkındaysanız. Bu diplere bir tane trend çizgisi atmak suretiyle arzu ederseniz takip edirsiniz. Buyurun bakın. Ne kadar güzel bir trend çizgisi oldu. Buranın altına gelmediği sürece Ege Plus'ta herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum ben. Şöyle tam düzgün çizeyim.
İşinizi tam görsün. Buna ben tek bir rakam veriyorum. Buranın altı gelmedi süre. Tabii gelmesi durumunda diğer indikatörleri de takip etmeniz gerekiyor. Ancak şu an itibariyle çok fazla da vakit kaybetmek istemiyorum. 5.93 altına gelmediği sürece burayı yukarı kaldırması gerekiyor. Tabii burada bir toparlanması da var. Ancak tekrar söylüyorum, temel analizde ben karını artırması lazım diye not düşmüşüm. Son bilançosunda gelip gelmediğini bilmiyorum ben bu hissenin. Günaydın Ahmet Yaner. Sabah sabah dedim bir tane canlı yayın yapayım borsa da açıkken. Eğer bu canlı yayınlar tutarsa Ahmet bu şekilde devam etmeyi de düşünebilirim. Ama şu an tam videoyu bitiriyordum. Sen geldin. Akşam bir şey yapabilir miyim? Yayın yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Bilmiyorum ama bakayım, şu an bu yayını yaptım. Bunu yayına vereyim. 22 dakika 53 saniye olmuş. Ahmet soracağım bir şey varsa sor, kapatayım yayını. Yayla Gıda'ya bakayım. Tamam. Yayla Gıda finansal özgürlük yolunda 100 hisse projesi hisselerimizden birisi. Bu arada otelde müzik başladı. YouTube bunu yayınlamama izin vermeyebilir. Onu da söyleyeyim. Yani telif hakkı uygulanır. Yapacağım da hiçbir şey yok maalesef. Yayla Gıda görüyorsun Ahmet, dipten kalıyor. Yani bu hissenin hareketlenmesi lazım. Bunun da para girişine ihtiyacı var. Yani 12.81 üstü hiçbir sorun yok bu hissede. Para girişi lazım Ahmet. Başka bir şey değil. Yani bu hisseler küçük hisseler. Yabancı büyük hisselere giriyor. Bunu da biliyorsun sen. Yukarıda şunu etmen gerekiyor. 200 günlük EMA 14.80 rakamında bulunuyor. Aşağıda da 12.80. Yani dipten bu hissenin kalkması lazım. Tabii ki iyi bir de bilanço gelirse tadından yenmez ama tabii büyükler buraya girmediği için şu an sıkıntı yaşıyoruz. Başka bir şey yok. Dışarıdaki müzik çok fazla arttığı için hemen yayını bitireyim ben. Yoksa telif hakkı yiyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki artık arkadaşlar.